Geçtiğimiz yılın temmuz ayında temeli atılan ve inşaatı hızla tamamlanan Hilton Garden Otel'in bugün de tabelasının asıldığını görenler, "İşte özel sektör farkı bu" demekten kendilerini alamadı. Bir kış memleketi olan ve en az 6 ayı katında bulunan Erzurum'da Hilton gibi bir marka otelin inşaatının tamamlanması her türlü takdirin ötesindedir. Emeği geçen herkesi kutluyoruz dediler. İşadamı Ferhat Binici tarafından 60 milyon lira harcamayla yaptırılan ve geçtiğimiz aylarda çatısı çakılan Hilton Otel'in bugün de tabelası asıldı. MNG Alışveriş Merkezi'nin karşısında, Olimpiyat Parkı'nın hemen yanındaki boş alanda geçtiğimiz yılın temmuz ayında temeli atılan otelin inşaatı bir yıl gibi kısa bir zamanda tamamlandı. Toplamda 174 odası ve 417 yatağı bulunacak otelin tabelaları yerlerine yerleştirilerek kamuoyuna "Biz hazırız" mesajı verildi. Kent turizmine uluslararası hizmet anlayışı ile değer katacağı belirtilen 5 yıldızlı Hilton Garden Inn Otel'in Erzurum'da hizmet verecek olmasının sektöre kalite ve rekabeti beraberinde getireceği kaydedildi. İçinde kapalı yüzme havuzu, fitness salonu, masaj odaları, hamam, kadın ve erkek sauna, buhar odaları ve kapalı otopark bulunan otelde 135 elemanın istihdam edilmesi planlanıyor. Önümüzdeki ayın sonlarına doğru hizmete açılması düşünülen Hilton Otel'in, Erzurum'un ihtiyaç duyduğu 5 yıldızlı bir şehir oteli eksiğini gidermesi açısından önemli olduğunu belirten vatandaşlar, bu yatırımı gerçekleştiren işadamı Ferhat Binici'ye teşekkür ettiler.